Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ReBrawl oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Rebraw'da yeni bir seriye başlayacağım arkadaşlar. 10.000 kupaya yolculuk diye bir seriye başlayacağım arkadaşlar. ReBrawl zaten önceki videomdan tanıtmıştım, göstermiştim arkadaşlar. Brawl Stars'ın tıpatıp aynısı. Arkadaşlar bu arada şunu öğrendim. Ana Yağız girdi oyuna. Şunu öğrendim arkadaşlar. Hiç kimse bot değilmiş. İlk başlarda bile bot çıkmıyormuş arkadaşlar. Hiç bot gelmiyormuş arkadaşlar bunda. Hepsi gerçek adammış. Yağız da rahatsız etme yapmış. Tamam, kabul etmeni. Neyse tekrar oynayalım şöyle. 10.000 kupaya yolculuk diye bir seri açtım arkadaşlar dediğim gibi. Bölüm 1'deyim şu an arkadaşlar. 10.000 kupaya yolculuk. Helalsin. Allah. Öldük arkadaşlar. Neyse eksi yiyeceğiz. -1 ile başladık. Dur kulübe yazayım da davet etsin. Video çektiğimi söyleyeyim ya kulüpten. Rahatsız etmeyi kapatsın, beraber oynayalım. Arkadaşlar bu arada siz de kulübüme katılabilirsiniz arkadaşlar. 44.000 kupa arkadaşlar kulübümüz. 44.757. Gördüm acaba? No yazmış. Neyse tamam. Tek başımıza oynayalım o zaman. Koltuğumla. <clears throat> Aa, Rosa'yı öldürdüm. Allah, öldüm. <clears throat> Geber Shelly. Dynamike öldürdü ya. Lan enerji içi içti. Ya. <clears throat> Neyse, artı 4 aldık arkadaşlar. Güzel. Şu kutuları açsam bir şeyler çıkar mı? Arkadaşlar ben yıldız jetonlarımı alayım en iyisi. Şuradan birisiyle oynayalım. Tamam, Colt'la oynayayım. Aynen, tamam. Allah, hazır gözükmüyor mu burada? Arkadaşlar Rebraw'da altta hazır diye yazmıyormuş bizimkinde. Kendimizinkinde. Hemen ben alta direkt gidiyorum. Ana AFK mı? Niye oynamıyor AFK? Aynen. <clears throat> Oyundan çıkmış. Aa dur oyun. Yok, bot oynuyor herhalde arkadaşlar. Hayır. Bot oynadı arkadaşlar ya. Oyunda değil bu. Bakın eşleştirmede diyor. Başka birisiyle şey yapayım. <clears throat> Şimdi bu takım arkadaşımızla oynamaya başlayalım. İsmi de OI'ymiş. OI. OI. Gitsene öbürüne.
Ayı geliyor ya. Aha. Ayı ölme bak. Allah. Ay. O da şey almış ya. Arkadaşlar ben en iyisi tek oynayayım. Tek oynayayım arkadaşlar ben en iyisi. Artı 3 kupa aldık. Ayrıldım takımdan. Çift oynamayacağım. Tek oynayacağım direkt. Arkadaşlar bu arada her gün ya da her iki günde bir Rebraw'dan 10.000 kupaya yolculuğu atacağım arkadaşlar. Nereye geliyorsun? Aa ya ultiyi kullanmadı ya. Alamadım adamı. Tamam, hızlı bir şekilde hemen girelim. Arkadaşlar bu arada 10.000 kupalı olanlar da şu an olabilir çünkü Rebrawl arkadaşlar Brawl Stars'ta bir daha indiriyorlar ya Google'den. Bir Brawl Stars bir Rebrawl oluyor ya arkadaşlar. Ondan dolayı güzel adamlar gelebilir yani. 10.000 kupalık. Rebrawl'da değil, Brawl Stars'taki 10.000 kupalık adamlardan gelebilir. Nereye geliyorsun sen? Öldü ikisi de. Çok güzel. Kazandık hemen. Tekrardan çıkalım. Kaç dakikada kayıttayız? 8 dakika. 68 jeton geldi. Güzel. Çok güzel. Bir kutu daha geliyor. Yes. Elmas kapmacayı neyle girsem? Aynı Shelly ile girsem ya. Aynen Shelly ile gireyim. Arkadaşlar biraz Shelly ile oynuyorum. Colt'la falan çok oynamadım.
Arkadaşlar bu arada bu videoya 4 like gelirse arkadaşlar kutu açılımı yapacağım. 15 tane kutu falan biriktireceğim arkadaşlar. Bir tane de büyük kutu olacak. Nita ne yapıyorsun ya? Lan öldüm ya. 4 tane şey var adamlarda. Elmas, 4 tane elmas var. Allah, 6 elmas oldu onlarda. Alırsınız onu, helal. 8 elmas var bizde. Direkt adam ultiyi attım, direkt adam yok oldu. Aa, geri sayım başladı. Lan geber. Kazandık. 11 rütbe yaptık bir de Shelly'yi, çok güzel. 11 dakikada kayıttayız. Bir şu jetonumuzu alalım. Sonra videomuzun sonuna geliriz zaten. Şu jetonları falan bitirelim. Videonun sonuna geleceğiz arkadaşlar. Hemen şu savaş topunu da kazanalım. Adamla aynı anda öldük. Allah, ultiyi yanlış kullandım. Yanlışlıkla ulti kullandım ya iki kere. Birincisini yanlışlıkla kullanmadım. Hedef almasaydım. Otomatiğe bassaydım keşke ultide. Kalenin önünü kırma.
Ölmeseydim be. Aa, kaleyi kırdım, kaleyi kırdım. Çok güzel. Kale kırıldı. Al. Hadi onu engellersiniz. Hadi. Çok güzel. Ya tutmasaydım ya. Topu uzaklaştırsana. Uzaklaştır topu. Tamam, top uzaklaşıyor. Kazanırız değil mi ya? Berabere de kalabiliriz arkadaşlar. Uzatmalara kalacağız diyeceğim de. Hayır. Ana ultim ona 352 vurdu adama. Ultim. Ya şeyi atabilseydim, uzaklaştırsaydım. Hayır. Yenildik arkadaşlar. Neyse, videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Videoyu sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.